Göz, göz küresi olmayanlar için sizin yanılmıyorsam yaptığınız operasyon.
Evet.
Bu çok önemli yapay göz çünkü e, göz olmayınca e, kemik doku da bozuluyor değil mi?
Yapay göz.
Evet.
İskelet değişiyor öyle mi?
Şimdi bu hanımefendinin sol gözü görmüyordu ve yoktu. Ama burada bir göz var şu anda solda. Bu protez göz. Bu bir takma göz. Ama diğeri gibi fonksiyon girip gezebilen ama görmeyen bir göz. Şimdi düşünün, çocukluğunda veya büyüdüğünde yani bir trafik kazası geçiriyor. Göze bir darbe oluyor, ameliyatlarla düzeltilemiyor, küçülüyor. Ya da doğuştan küçük bir gözü var çocuğumuzun. Buna müdahale etmek gerekir. İki türlü sebeple. Bir estetik olarak, iki psikolojik olarak. Çünkü kişinin görüntüsünü düzeltmezseniz biz her zaman göz temasıyla konuşuruz birbirimizle. O kişi çekingen olacaktır, işinde başarısız olacaktır, hayata küskün olacaktır. İşte bu tür ameliyatlar bunları ortadan kaldırıyor. Bu bizim kendi keşfettiğimiz, kendi yöntemimiz olan üç S yöntemi. Biz burada gözü almadan, o küçük gözü büyüterek, daha sonra da önüne protez yaparak bir işlem yapıyoruz.
Yani bunun bir kısmı kendine ait olan
Tabii alt tarafta
Arkada.
kısmı.
bir göz var ama bizim ameliyat ettiğimiz ve büyüttüğümüz bir göz. Üzerine protez yapıyoruz. Göz sağa bakınca sağa bakıyor, sola bakınca sola bakıyor, yukarı ve aşağı iniyor.
Bu çok önemli çünkü benim şimdiye kadar gerçek yaşamda karşılaştığım takma gözler vardı. Onlar hareket etmiyordu ve onun hareket etmemesi insanın bütün konuşurkenki dikkatini dağıtıyor. Çünkü bir anda bir tuhaflık hissediyorsunuz.
Evet. Tabii elinizde olmadan hastanın
Ve belli eder tabii.
Evet, evet.
gözüne takılıyorsunuz. Mesela bakın bu, görüyor musunuz? Ameliyat öncesi dışa kaymış, bembeyaz bir göz, görmüyor ve ağrısı var, göz tansiyonu var. Göz patlayacak derecede. Ameliyatlar ve protezden sonra böylesine güzel bir göze sahip oluyor ki bununla da gurur duyuyoruz. Bu biz Türk hekimlerinin bulduğu ve dünyaya tanıttığı bir yöntemdir.
Harika bir şey.
iki bin beş yılında da Amerika'da kabul edilmiştir.
Harika. Bir şey söyleyeyim mi? Siz söylemeseydiniz, bu hanımefendiyi görseydim diğer gözü görmeden ben takma göz olduğunu düşünmezdim. Gerçek hayatta da gördüğüm gözlerde söylenmezse anlaşılmıyor çünkü. Bu yüzden cidden büyük bir başarı.
Evet.
Peki bir şey daha soracağım. Şimdi e, lazer, siz deminden beri bize bir lazer gösterdiniz. Ama gözde bir de gözün lensine, korneaya uygulanan lazerler var. Bildiğim kadarıyla gözde kullanılan lazer kadar hiçbir branşta farklı lazer kullanılmıyor.
Evet.
Doğru mu?
Doğru. Şimdi biz size lazer gerekiyor dediğimiz zaman hastalar genellikle görme lazeri alırlar. Yani hocam gözümü çizeceksiniz. Onu da söyleyelim. Göz çizme diye bir şey yok.
Göz çizdirme diye bir şey var mı? Yok.
Öyle bir şey yok. Göz çizme eskiden yapılan, Rusların yaptığı radyal keratotomi yöntemidir. Göz çizme kullanmıyoruz. Göz lazeri. Şimdi bu göz lazerde de bir sürü lazerler var. Bu biraz evvel gösterdiğim gözyaşı kanalı lazeriydi. Bir de katarak ameliyatını yaptığımız lazer var. Bir de gözümüzün içindeki şeker hastalığını yaktığımız lazer hmm. var. Göz bebeğimizi yaktığımız yak lazer var. Bir sürü lazer var. Bir de görmeye, görmeyle ilgili excimer lazer var.
Kişiye özel lazer yani neredeyse.